Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncusu Güzeller Güzeli Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni muhteşem bir paylaşım getirdim. Sevilen oyuncumuzdan yeni bir Instagram paylaşımı geldi. Story paylaşımı yapan Afra Saraçoğlu'nun bugünkü arkadaşlarıyla birlikte sabah gezintisinden sonra muhteşem görüntüler paylaştı. Sevilen oyuncumuzdan gelen yepyeni eğlenceli ve renkli paylaşımı sizler için yayınlıyorum. Güzeller güzeli oyuncumuzdan gelen yepyeni paylaşımları sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de Afra Saraçoğlu'nun bugünden yepyeni paylaşımlarını anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.